Arkadaşlar Westland Survivor'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bir görevim var, tamam gideceğim. İlk başta bir şu mekanıma bir gideyim abi. Envanterimdeki şeylere bir bakayım. Arkadaşlar ikinci bölümü hemen atayım dedim. Abi alacaklarımı alacak da bir şey yok mu aslında ya? Çantamda abi şimdi kasılsak da olabilir. Hediye var mı? Hediyelerin hepsini kullanmışık. O da çok güzel. Gidelim o zaman. Direkt göreve. Dostum. Pişt. Kaçakçı. Bazı kaçak mallarla senin malzemelerini alabilirim. Tabii ilgilenirsin. Dostum onlar bende yok. Kendine iyi bak. İlgilenmiyorum teklifine hayır diyorum. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Tabii benim için çok önemli bu. Sizden bol bol beğeni, bol bol abone olmanızı istiyorum. Abi şimdi ben taş platoya gitmem lazım. Burada bir görevim varmış. Görevsiz olmaz. Gir abi içeri gir. Last Day, Westland Survivor artı bir de Ark Survivor'a başlayasım var. Tabii ki öncelik abone. Biraz abone to. Hadi bakalım. Bir dakika ya. Bu adamla bir derdim mi var benim? Aynen. Meyhanede olsaydım diyor. Değişir abi şunları. Şimdi ben bu, bu adamla konuşmaya çalışıyorum ama bu adam bana konuşmuyor ki. Ya öldüm ölmedim belli de değil bu.
Kaktüs meyvesi bir yiyelim de. Aa burada lan. Üf, yarım saattir seni arıyoruz ya. Olduğun yerde kal. Sürprizleri hiç sevmem. Dur biraz. Yazar bozuntusu nerede? Muhabir diyor ki. Muhbir pardon. Muhabir nereden çıktı lan? Muhbir diyor ki. O ya da sen kim öderse ödesin paranız, paranız var mı? John işi çabuk kapıyor. Doğru kişiyi bulmuş ve seni ayrıntıya boğmuş bile. Sıra bende. Yerli çeteler bir araya gelip bilirsin. Yerli çeteler bir araya gelmiş. Bir araya gelip. Bu nasıl saçma bir cümle lan? Sıra bende. Yerli çeteler bir araya gelip bir araya gelip bilirsin birlik kurmaya karar verdi. Cümle çok yanlış vardı. Yakında bir toplantı olacak diyor. Lider olacak galiba diyor. İngilizce bir kelime ya. Hiç kullanamam, sevmem İngilizce zaten. Bat Ciğerli diye. İsmini duydun mu hiç diyor. Yok. Duydum. He duydum. Evet tamamdır. Tamam, tek öğrendim bu, geç. Şuna söyle bir dahaki sefere kendi gelsin. Ayrıca fiyatım da yükseldi. Heh. Muhbiriyle konuştuk. Muhbirle bir konuştuk. Adamlar bize nereye anlatacak? Selamünaleyküm. John diyor ki Bat Ciğerli adını daha önce de duydum diyor. Biraz da araştırmam lazım diyor. Sonra diyor ki hala Molly'yi araştırıyorum. Sana borcum olsun olur mu diyor. Bu arada Şerif seni arıyordu. Acaba haberim var, haberini haber mi aldı? Acaba haber mi aldı diyor. İyi haber mi geldi acaba? Alırız bunları daha önce, daha sonra. Görevimiz bitti gençler. Şu Şerif bu niye oraya hala beni istiyor bu? He. İlla al diyorsun ha koçum, bekle.
Şu ondan ödülü alacağız da koçum yerimiz yok ya. Bir dakika, illa aldıracak bunlar bize. Görev bitti sonunda. Şu şerif haber almış. Gidelim bakın bu şerifin yanına. Oha. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.